Abi ben biraz kestiriyorum, sen girince kaldırsana.
Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynayacağız. Bebe Team ismini verdiğimiz bir kadroyla savaş topunda oyunlar gerçekleştireceğiz. Neden Bebe Team diyoruz? Hemen sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi yanımda ekip arkadaşlarım var. Fuat az önce uyuma roleplay yapmıştı. Siz onu göremediniz. Ben tam ekrandaydım.
Yok abi, bayağı ben uyudum ya.
O roleplay'i göremediniz arkadaşlar.
Ben yarım saat.
Gördüğünüz gibi Bebe Team arkadaşlar. üç tane karakterimiz de çocuk team. <laughs> Durum bu yani, anlayacağınız. Orta Doğu ve Balkanların en iyi video fikri kimden çıktı tahmin edin arkadaşlar. Kimden çıktı tahmin edin arkadaşlar. Bu, bu fikirle birlikte ilerleyeceğiz. Market kısmında oyun gemisini ücretsiz bir şekilde desteklemeyi unutmazsınız. Artı olarak diğer videolarda yapmadığım bir alışkanlığı artık sonraki videolarda yapmayı da planlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Hangi karakterle savaşa giriş gerçekleştireceksem savaş rozetlerini göstereceğim. Rozetleri seçeceğim. Arkasından da bundan sonra rastgele kostümü açık hale getireceğim ve savaşa giriş gerçekleştireceğim. Buyurun efendim. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Sen ne ateş ediyorsun lan dayı? Ne değişik adammışsınız lan.
Hayda Mortis mi be?
Topu ileri atsana kanka. Saat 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 saat.
Ay ah.
Hop bu. Ya ama kanka be. Yapamadım ki ya. Yapamadım ki ya.
Abi ben geliyorum o zaman, açın yolu aç. Aç tamam, açın yolu.
Ultim de boşa gitti be reis be. Mortis misin be?
Öleceğim mi dayı?
Öldüm ben dayı be.
Adam ölmedi be.
İstediğimi yapamadım arkadaşlar ama yapacağım, merak etmeyin. Güzel bir gol atma stratejim var. Allah Allah. Bu nasıl güzel gol attı lan?
Nasıl?
İnce.
Nereden geçti?
Anlamadım ki ben de.
Ya ben de anlamadım ya. Allah nereden buldu?
O tuttun diye dönüştüm bir daha ben.
Hocam be, bir kill alırsanız oradan golü attım.
Abi Mortis şurada yatıyor bu arada ya. Manyak mısın çocuk, çık. Çıktı abi.
Şimdi o Poco'yu kesme zamanımız gelmedi mi sizce?
Çok güzel çıktı hem de. Pas ver, pas ver, pas ver.
Bu. Lan Poco'ya baksana, ölmüyor ki reis. Aga be. Keşke be Fuat be. Keşke be Fuat be. Evet, zorlu bir maç arkadaşlar. Poco'ya baksanıza nasıl destekliyor reisi. Attım lan şu anda.
Dur bir, benden bir alın ya.
<laughs> Ya oğlum be. Canım çok az ya. Canım çok az olmasa. Kanka direkt düz kaleye girse atıyordu biliyor musun bu arada golü?
Abi dur, çaktırma adama, anlatma olayı.
Hocam be, keşke be. Topu alıp ileri atarsanız gol atabilirim.
Abi iki kişi de orada bu arada, <laughs> zor o biraz.
Ver lan şu topu.
Hadi gel Mortis.
<laughs>
Gelemezsin. Helal.
Boom!
Güzel. bir bir.
Golazo! Ama gadgetleri bitirdim bu arada ya.
Shot. Olsun abi.
Olsun abi, süre bitiyordu.
Gadgetlar G G. Ya Mortis. Mortis. Atsana kanka topu.
Attım abi, buyur. Kılıcımla koşuyorum ben. Abi al topu, götürüyor adam.
Bir Mortis'i öldüreyim istedim kanka be. Bir sağlar bir açılsın.
Bir pas alayım abi ben.
Bir şey denemek istiyorum be reis be.
Ultim var. Ha, sende de var.
He?
Tamam tamam. Abi geldiler yalnız.
Ne yaptın abi lan?
Ya.
Abi.
Hocam geliyorum, geliyorum, geliyorum. Boom! Kim geldi? Kurt adam.
Piper geldi.
Severiz. Lan o gadget'ı bayıltma. Seni bayıltırım ha.
O da öldü.
Oo, yaşıyorum. Yaşıyor Frankenstein.
O to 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 to. Hadi bakayım. on saniyede gol.
Aha.
Oğlum dur, ne yapıyorsun?
<laughs> Aha.
Coştu abi.
Oğlum sakin olun çocuklar. <laughs> Kütür kütür vurdular bana babuş. Acımadılar. Hocam ben şuraya gadget'ı bırakırsam sanki daha iyi gibi ya. Ne dersin?
Yok.
Abi adam atacak abi. Abi tut abi.
Yok be hocam be.
Adam otospamla atacak.
Götür abi. Aynen. Hepsi sağda zaten şu an. Çok güzel. Erkan abi attı ki bu arada. Hepsi burada.
Boom.
Headshot.
Hadi bakayım.
Golazo. Kadroya bak.
Oha.
Hayvanat timi var karşıda kanka.
<laughs> Ay, hayvanat team.
Bebe time karşı da bunu da yapmazsın be reis be.
Harbiden.
Vallahi ayıptır be. Kral. Doğru dedim ha. Kral.
Lan oğlum ulti bastın niye kaçıyorsun reis? Desene. Adama sorarlar. Ne yaptın Fuat?
Ya. Abi ultiyle gol atacak.
Abi sattı, ne yapsın?
Lag var. Lag var.
Lag var da gol yok.
Allah cezanı vermesin.
Hayır.
Atamadı Allah'tan.
Atamadı adam.
<laughs> Aha irileşti kanka.
Abi rahat ol ya.
Getirin yukarı hocam. Herkes alıyorum. Gel bana gol atayım. Erkan koş ileri. Koş ileri koş. Erkan niye koşmadın kaleye be? Aga be Erkan abi atarsın.
Attın abi. Attı attı.
Aga be.
Pas abi. Tabii gibi pas atıyorum arada.
Nice.
Babalar gibi pas mısın be? Lag var.
Ha. Oğlum nasıl lag var sana?
Gol atacak abi.
Bana geliyor abi, seni tutmam lazım.
Yardım abi Erkan abi.
Öldürdüm de daha iyi. <laughs> Seni zıplattı kanka.
Kaçtım ki. Bu girdi.
Daha ne yapayım be?
Nice.
Hocam ileri doğru gidiyorum. Vazgeçtim.
Ha, sıra sıra geliyor herifler, bu ne ya?
<laughs>
Ulti doldu, double kill. Hadi bakayım.
Hop bu.
Aa, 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 satıyor.
<laughs> Satmadım kanka.
Güzel.
Evet arkadaşlar, dedim ki birazcık farklılık olsun. İki tane savaş topu oynadık. İki tane de hard zone oynayalım. Birazcık kuralların dışına çıkalım istedim. Şöyle bir oyun gerçekleştirelim istedim. Şöyle girdik içeri. Hocam gelecek misin lan? Gelemez ki o reis buraya. E, Fuat sen şey e, saldırıya destek verebilirsin bu arada. Ben bunu tutuyorum.
Güzel o. Tamam, şimdi saldırı vakti.
Geliyor hocam sana.
Hop.
Gelmeden bayıldı. Oğlum ben burada sıkılırım ama ya.
Tamam, bu da bayıldı.
Siz orada büyük fightlar geçiriyorsunuz. Ben burada izliyorum şu anda.
Abi Leon'la öyle yani.
Bak bunun olayı o abi.
Aga be.
Abi elimi satalım, ne istiyorsun anlamadım ki.
Azıcık.
Canı yok ki.
Ya oğlum Dynamite'a bak be reis be.
Sıkıştırdık, çok güzel.
Dynamite geldi direkt beni aldı be bu arada.
Neyse öndeyiz ya şu an. Ha, bu ne yaptı böyle? Aga be.
Solar yedi yüz elli üçmüş ha bu arada.
Oğlum lan bu neymiş lan böyle? Aha oraya da kırdın reis.
E biz aldık burayı Erkan abi, tamamla abi.
Hocam be Dynamite var ya. Yargı mation mısın be? Hocam ulti alırsam zaten bayıltırım.
Tamam, sıkıntı yok. Bitti.
Bayıltırım.
G G.
G G.
Hadi bak.
Evet, ikinci mücadelemize de giriş gerçekleştirdik Hot Zone üzerinde. Hala beğeni atmadıysanız videoyu durdurup bir tane beğeni... Tamam geçiyorum bu modları ya.
Abi, abi iki yüz elli kere dedim bu arada, ayıp be.
Hocam hangi Leon gelmiş? İt balığı değil.
Hayda, it balığı mı?
Şunu gelsene oynasana kanka.
Bir abi diğer taraf.
Hamsi balığı gelmiş abi. Hamsi balığı Leon gelmiş.
Hmm. Bayıldınız. Dino God.
Aa yemedi. Hı, ben kaçıyorum. Can alayım.
Geleyim mi kanka desteğe?
Gerek yok abi, biz bayıltıyoruz.
Aa öldürdünüz.
Tamam, ben de aldım. Şunu da yapıştırdım. Hadi bakayım.
Öldüler mi?
Bakalım. Tabii abi hepsi ölü.
Öldü öldü abi. Sen rahat ol.
Adam menler. Ki adam ölü geldi ki zaten <laughs> buraya.
Abi sana iki Dynamite de geliyor. Dynamite de geliyor. <laughs>
Ay!
Abi adamın eli yanıyor baksana, her şeyi vuruyor orada.
Abi. Önünde abi.
Dedim ve öldü.
Aa, bum. Arkadan Pem gelmeseydi kaçacaktım da.
Aga yapma be.
Orası bitti mi bu arada?
Bitti bitti kanka. Yani burada boşuna uğraşıyoruz.
Ha, tamam, ben aldım burayı ya.
Aynen sen orada kalabilirsin kanki.
Ya doksan dokuz olsun, almayalım almayalım almayalım. Dur dur.
Ay, içeriden
Abi bitirdi be.
Aga be.
dışarı çıkamam ki abi, erken söylemen gerekiyordu onu.
Abi inanılmaz ya. Abi sattınız.
Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Teşekkürler bebetim.
Ya, eyvallah kardeşim.
Eyvallah kral, eyvallah.
Kral.
Bebetimler.
Kardeşim.
<laughs> Bye bye.
Allah affetsin.